Selam arkadaşlar, bir beraber bakalım mı kanalıma hoş geldiniz. Yanınıza bir kahve veya bir çay alın. Gelin karşımıza, sizden bir şey konuşmam gerekiyor. Şimdi arkadaşlar, sizin yakında biter sandığınız bu korona salgının daha yeni başında olduğunu maalesef ve maalesef size göstermem gerekiyor. Daha hiçbir şeyi geçiremedik maalesef, ne Türkiye olsun ne de Almanya olsun. Bu video gerçekten iki ülke için de geçerli. Şimdi ilk önce ben size pandeminin ne olduğunu kısa bir şekilde kabaca üç kriterde anlatayım de pandeminin ne olduğunu anlayın arkadaşlar. Pandemi ne zaman deniliyor? Pandemi arkadaşlar, birincisi yeni bir virüs çıktığında, ikincisi insanlara kolayca bu virüsün geçtiğinde ve üçüncüsü de insandan insana kolayca ve sürekli bir şekilde bulaşıyorsa o zaman buna pandemi deniliyor. Bu pandemiye karşı çıkmak için arkadaşlar aslında iki tane çözüm var. Çözümün birisi tabii ki virüse karşı bir aşı bulmak veya bir hap, bir ilaç bulmak. İkincisi de sürü bağışıklığı yaratmak bir devlette. Şimdi sürü bağışıklığı bir devlette yaratmak istediğin zaman ve bunu başarana kadar da senin devletinin yüzde yetmişi bu kovid on dokuza bulaşması gerekiyor. Hastalığı geçirmesi gerekiyor. İnşallah ölmez ve ona göre de gene iyileşmesi gerekiyor ve bağışıklık sisteminde o virüse karşı bir bağışıklık yaratması gerekiyor. Ki bütün devletteki yüzde yetmiş vatandaşı bunu geçirdikten sonra diyebilirsin ki aa tamam, benim vatandaşım, benim ülkemdeki olan insanlar hepsinde bağışıklık var bu virüse karşı, o yüzden bu virüs de yavaş yavaş o ülkede biter, söner, ölür. Yani başka bir insana doğru düzgün zaten bulaştıramazsın. Çünkü herkes virüse karşı bağışıklık sisteminde bir bağışıklık var. Şimdi tabii ki bu bağışıklık, sürü bağışıklığı size anlatmak için arkadaşlar Türkiye üzerinden sayılarla yapmak istiyorum ben bunu. Türkiye'de seksen altı milyon kişi var. Şimdilik Türkiye'de ortalama on üç bin civarı vaka var. on üç bin civarın vakanın yanında tabii ki bu belirsiz rakam diye bir şey var arkadaşlar. Belirsiz rakamı da olur ya, insanlar belki içinde virüsü taşıyordur ama hiçbir semptom falan göstermiyordur veya devlete daha söylenenmeyen sayılar gibisine. Bunu da çarpı on yapalım arkadaşlar. Yani on üç bin değil de böyle bir düşünelim ki sanki Türkiye'de yüz otuz bin vaka olmuşluğunu düşünelim. yüzde otuz bin vaka Türkiye'de şu an varsa bu Türkiye'nin sıfır virgül on beşi, yüzde sıfır virgül on beşinin virüse yakalandığı ortaya çıkar. Ve sürü bağışıklığı yapmak için altmış milyon kişiyi Türkiye'de bu kovid on dokuz virüsüne bulaştırman gerekiyor. Bu da çözüm değil. Çözümü bırakın, o kadar çok yaşlı insanımız var ki böyle bir şey yapılırsa O zaman sanırım Türkiye'de artık yaşlı insan diye bir insan kalmaz. Annelerimiz, babalarımız, anneannelerimiz, babaannelerimiz Allah korusun. Şimdi bunun da bir çözüm olmadığını veya bunu yapmak istemedikleri için Dünya Sağlık Organizasyonu W H O da deniliyor. Bütün dünyadaki ülkelere bir korona planı verdi. Şimdi bu planda yani adım adım, basamak basamak korona yüzünden ne yapmanız gerekiyor? Şimdi bu üç basamaklı planda arkadaşlar tam olarak ne anlatıyor? Birincisi tabii ki önlemek. Önlemek demek ki pozitif çıkan insanların yakın taraflarını da karantini almak, ev karantinasını uygulamak, öyle diyeyim ben size. Tabii ki Sağlık Bakanlığı bunu yapmak için tabii ki bütün hastaların üstünde gözlü olması gerekiyor. Bilmesi gerekiyor ki aa tamam şurada şu kadar var. Bunlar bu kadar insandan arkadaş veya yakın çevresi. O yüzden onu da bulaştırabilir vesaire vesaire. Yani daha aslında böyle kontrol altında olan bir basamak diyeyim ben size. Bunu geçtik. Bunu çünkü bayağı bir geçtik arkadaşlar. İkinci basamak korumak. Korumak dediyse bakıyorsun ve bu virüsün kime en kötü tarafından yansıyorsa o insanları koruma altına alıyorsun. Bu virüsün en çok zarar verebileceği insanlar hastalar, yani bu kronik hastalığı olan insanlar ve yaşlı insanlar. Bu demek değil ki, onu da söyleyeyim ben size. Bu demek değil ki sen yirmi yaşındasın, yirmi beş yaşındasın, sana geçmez gibisine. Sana da geçer çok kolayca, herkese nasıl geçtiği gibi. Sen belki o kadar çok fazla bir hastalık geçirmezsin ama sen taşıyıcısın. Ve sen taşıyıcı olduğun zaman her zaman bunu da düşünmen gerekiyor. Bir kişi iki üç kişiyi bu virüsten, bu virüse bulaştırabiliyor arkadaşlar. Ve sadece genç olduğun için bu yanlışa tapma. İkincisi dediğim gibi koruma, yani bütün yaşlılarımızı, kronik hastası olan insanları korumak, yani yasa çıkartmak, önlenmek veya zaten Türkiye'de de gerçekleşti, Almanya'da da gerçekleşti. Bütün annemizden, babamızdan FaceTime'dan görüşüyoruz. Alışverişlerini yapıp kapısına bırakıyoruz. Görüşmeye korkuyoruz. Ondan sonra nenelerimizi, dedelerimizi dışarıya bırakmak istemiyoruz. Türkiye'de çok güzel bir tatlı video var. Biliyorsunuz bir polis beyefendi bir yaşlı amcamızın alışverişini alıyor. Çok çok tatlı gerçekten bir video. Bu ikinci basamak arkadaşlar gerçekten çok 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 önemli olan bir şey. Çünkü bu konuda da şunu yüzde yüz her yerde görmüşlüğünüz vardır arkadaşlar. Ve ben size bunu da göstermek ve anlatmak istiyorum. Çünkü benim gördüğüm kadarıyla gerçekten çoğu insan tam olarak bunun ne olduğunu bilmiyor.
Şimdi böyle düşünmeniz gerekiyor. İnsanlar Covid on dokuza, koronaya yakalandığı zaman bazısı gerçekten çok kolay geçiriyor hastalığı. Bazısı ama o kadar zor geçiriyor ki hastaneye yatması gerekiyor. Ve hastaneye yattıktan sonra yoğun bakımına girmesi gerekiyor. Ve yoğun bakımdan sonra da arkadaşlar birkaç gün gene de yani atlatırsa hastalığı o zaman gene de birkaç gün hastanede kalması gerekiyor. Bu tabii ki ne demek? Her ülkenin, her devletin sağlık sisteminde bir sınırı vardır. Bu sınır neye benzer? Tabii ki elindeki olan kapasiteler, yani doktorlar, hemşireler, en önemlisi de yoğun bakım yatakları ve ona göre de yani bu hastalığın yüzünden oksijen makineleri. Ben bunu araştırdım arkadaşlar. Türkiye'nin sağlık sisteminin sınırı yirmi beş bin beş yüz yoğun bakım yatağı var. Şimdi biz bu, bu aslında yanlış bir şey ama size ne kadar vahim bir durumda olduğumuzu aslında anlatmak istiyorum. Şimdi bu yirmi beş bin beş yüz yoğun bakım yatağında böyle sadece hastanenin boş yatağı düşünmeyin. Çünkü koronavirüsün yanında başka hastalıklar da var. Başka hastalıkların yüzünden de o yoğun yataklarda yatan insanlar var. Ama biz şimdi gene de onların olmamışını düşünüyoruz arkadaşlar. Ve yirmi beş bin beş yüz yatak sınır oluyor. Bunu da düşünmemiz gerekiyor. Bu yoğun yatağa yatan insanlar en az bir on on beş gün boyunca o yatakta kalması gerekiyor. Yani yatakta yatma veya yoğun bakım yatağında yatma süresi ondan on beş gün arası arkadaşlar. Ve bunu da düşünmemiz gerekiyor. Bir insan ortalama iki ve üç insanı bu hastalığı bulaştırıyor. Yani şimdi öyle bir hesaplamamız gerekiyor ki bir insanın ne kadar az bulaştırması gerekiyor ki bu yirmi beş bin beş yüz yatak hiçbir zaman yüzde yüz dolu olmasın veya dolu olduğu zaman da yeterince zaman olması gerekiyor ki birisi bu yoğun bakım yatağından çıktığında o zaman başka bir hasta gelsin gibisine. Bunu işte tamamen bu gösteriyor arkadaşlar. Şimdi şurası vaka sayısını düşünün arkadaşlar. Şurada zaman olarak düşünün. Ve şuradaki çizgi de arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada çizgiyi yirmi beş bin beş yüz yatağı düşünün. Tamam mı? Şimdi hiçbir devlet istemiyor ki ve bu çok problem olan bir şey olur. Çok çabuk çok fazla vaka olsun ama kısa bir sürede ondan sonra gitsin bitsin gibisine. Bu çok yanlış bir şey. Bu gerçekten çok yanlış bir şey. Çünkü bu yirmi beş bin beş yüz yataktan sonra daha fazla, e, yoğun bakıma girmesi giren insan olduğu zaman arkadaşlar o zaman sağlık sistemi çöker. Bu ne demek? Sadece belki çöker, belki bazı insana gerçekten çok kolay bir söz gibi geliniyor. Ama bu ne demek arkadaşlar, ben size söyleyeyim mi? Sadece yatağı düşünmeyin. Bir de oksijen makinelerini düşünün. Allah göstermesin. Diyelim ki bir tane daha oksijen makinesi var ve belki elli altmış kişi o oksijen makinesine bağlanması gerekiyor. Ve doktor o elli altmış kişiden birini seçiyor. Ve bu doktora kalmış bir şey. Doktorun tabii ki nasıl bir şekilde seçmesi falan hepimiz biliyoruz. Genç olsun, belki gerçekten bu oksijen makinesine bağlandıktan sonra iyileşsin. Yani bu demek olur ki Allah göstermesin sizin anneniz babanız da bu elli altmış kişinin içinde olursa o zaman sizin anneniz babanız, belki de çocuğunuz arkadaşlar çok hasta diye oksijen makinesine giremeyecek. Çünkü doktor bunu izin vermeyecek gibisine. Artık Türkiye'deki ve Almanya'da, dünyadaki ben düşünmek bile istemiyorum ama işte bu tam olarak bu şu an İtalya'da ve Amerika'da olan şey. Çok büyük bir problem arkadaşlar. O yüzden bu pandemiden, bu hastalıktan zaten kaçışımız yok. O yüzden devlet de diyor ki veya Dünya Sağlık Organizasyonu diyor ki zaten hepimiz bu hastalığı veya çoğumuz bu hastalığı geçireceğiz. İnşallah iyi bir şekilde geçireceğiz. Öyle geçirelim ki o kadar az sayıda insanlarımız hastaneye falan girsin ki her hastanede lazım olan bütün muayenesi, her şeyi, ilaçları falan alabilsin diye. O yüzden şu deniliyor. Demek istediğim şey vakaları ve bütün insanların arasında olan kontakları o kadar çok bastırmamız gerekiyor ki bir kişinin iki veya üç kişiyi değil, bir kişinin en fazla sıfır virgül ikiden başlayıp sıfır virgül beş insanı bulaştırabilecek bir ortam yapmamız gerekiyor. Ki birinci adıma veya birinci basamağa, yani birinci basamak neydi arkadaşlar? Önlemeye geri dönelim diye. Şimdi bunu yaratmak için
Bunu nasıl başarabileceğiz arkadaşlar? Bunu başarmak için Wuhan'da olan önlemler vardı ya, sokaklar kapandı, hiçbir şehire giren çıkan insan yok. Dışarıda alışveriş yapan doğru düzgün insan yok. Hiçbir yerde iş yerinde çalışma yok. Bunu yaparsak o zaman tamamen aşağı düşer vakalar ve kısa bunu gösterdiğim gibi şöyle bir şey yaratabiliriz arkadaşlar. Şimdi en zor şeye geleceğiz. Tamam, diyorsunuz ki problem değil. Tamam, böyle bir şey yapalım. Yani şöyle bir şey yapalım. yirmi beş bin beş yüz yatağı her zaman güzel bir şekilde dolu olsun ama çok fazla vaka olmasın, hasta olmasın. Da şu ne oluyor arkadaşlar biliyor musunuz? Bu zaman arkadaşlar şunda sistemin çöktüğü zamanda dört ile altı ay arası. Ya bu yavaş yaptığımız konu arkadaşlar Tam bir sene. Yani bu demek oluyor ki bütün bu kontrol altında tuttuğumuz konular bir sene boyunca geçerli olması ki o zaman diyebilirsiniz ki tamam, bu virüs herkes geçirdi. Ondan sonra yavaş bir şekilde yataklar yüzde yüz kullanıldı. Yüzde bir, yüzde beş değil. Ama başka bir problem geliyor ortaya. Bu Türkiye'de de bir problem, Almanya'da da olan bir problem. Tamam da bu demek oluyor ki dükkanlar, işverenler, iş sahibi olanlar hala iş yerlerini kapalı tutmaları gerekiyor. Bir sene boyunca. Ve bizim şimdi belki diyorsunuzdur Almanlar Paskalya bayramına kadar olsun, ondan sonra Paskalya bayramından sonra gene her yer normalleşir deniyor. Türkiye'de ha şu Ramazan bir gelsin, ha olmadı Ramazan bayramında yüzde yüz gene ailelerimizden buluşuruz, ellerinden öperiz, aileden aileye gezeriz gibisine bir düşünce var. Ama bu maalesef arkadaşlar olmayacak. Nasıl olabilir? Tek çare bir aşı bulmak. Aşı veya ilaç. Çünkü bize sadece lazım olan şey bir ilaç arkadaşlar. Çünkü hiç kimse, hiçbir iş yeri, iş sahibi, işveren bir sene boyunca dükkanını kapalı tutup da para kazanmadan geçiremez. Ve yavaş yavaş da bu konudan arkadaşlar Dünya Sağlık Organizasyonu'nun devletlere veren üçüncü adıma geldik arkadaşlar. O da devletin temel sağlık hizmetlerini ve ana ihtiyaçlarını karşılaması gerekiyor. İşte Almanya'nın başladığı gibi işverenlere para verdiği gibi arkadaşlar. Evet. Yani karşımızda, önümüzde gerçekten çok zor geçilecek bir zaman var. O yüzden sağlık sisteminde çalışan insanlar, ondan sonra bu aşı bulma bilgi adamları mı diyeyim, sağlık adamları mı diyeyim artık gerçekten ayakta alkışlanması gereken insanlar. Ve umarım, umarım gerçekten hiçbir doktor bütün dünyada aslında olmamasını dilerim ki şu problemi yaşayıp bir makinaya kim geleceğini seçmesi. İnşallah böyle bir şey olmaz. Ne Türkiye'de ne Almanya'da, bütün dünyada olmaz inşallah. Ama siz böyle devam ederseniz arkadaşlar,
Amca kimliğinizi görebilir miyiz?
Yasağı dinlemediler, dışarı çıktılar, meydanları
o zaman bunu yaşayacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim ben size. Bunu hepimiz yaşayacağız. Böyle devam ederse korkuyorum gerçekten. Tek korktuğum konu bu. Çünkü böyle bir şey olursa bir doktorun kimi yaşatacağını karar vermesi gerekiyor. Ve bunların arasında benim sevdiklerim de olabilir. Benim eşimin sevdikleri de olabilir. Sizin sevdikleriniz de olabilir. Ve bunun suçu da biziz. Ama o problem de var tabii ki. Hiç kimsenin
O kadar parası kenarda yok ki diyesin ki ha tamam ya ben üç dört ay işe gitmesem ben gene de yaşarım. Parası olması bir konu. İkincisi de tamam da sen bir iki hafta korona yüzünden işe git bakalım ne olacak. Ondan sonra gene işe gittiğin zaman senin şefi kolları aç- açık. Ah Mehmet, Ahmet gel, iyi ki iki hafta evde kaldın, gel devam et işine mi diyecek. Bu da öyle bir şey değil arkadaşlar. O yüzden yapabileceğimiz şeyleri yapalım. Bari hafta sonları evden çıkmayalım. Bari akşamları evden çıkmayalım. Ve en önemlisi de gençlerimizi bilgilendirelim ve yaşlılarımızı gerçekten onları da bilgilendirelim. Ama yok hala siz ya ben gencim, ben gene de arkadaşlarla buluşayım, bana zaten bir şey olmaz. Almanya'da korona partileri hazırlıyorlar ya. Düşünebilir misiniz? Geçen hafta mıydı? İki hafta önce mi ne falan bir tane şişa barında yirmi beş tane mi yirmi dört tane mi ne insan yakalandı. Oturmuşlar. Orada şişe içiyorlar. Ondan sonra bazı yerlerde gerçekten <laughs> duyuyorum ki anneler ya kızım ben Fatma yengene, Ayşe halana falan gidiyorum. Altın günüm var, işte bilmem ne günüm var. Fatma Ayşe teyzenden bana korona mı geçecek gibisine. Devlet sana diyor ki evde kal. Çünkü çok önemli bir konu. Bu yaşlılarımızı mahvediyor arkadaşlar. O yüzden ben sizden hiçbir zaman böyle bir şey istemedim. Şimdi istiyorum. Bu videoyu arkadaşlar paylaşın ve yayın ki insanlar belki daha anlamadıysalar, yani durumun ciddiyetini daha anlamadıysalar inşallah bu videoyla anlarlar arkadaşlar. Genç olsun, yaşlı olsun, lütfen nereye paylaşabiliyorsunuz, nereye yayabiliyorsunuz yayın. Kendinize lütfen iyi bakın. Benden size söyleyebileceğim tek bu arkadaşlar. Bu videoyu paylaşın. Çünkü sadece insanları lütfen <laughs> bilgilendirmeniz gerekiyor. Kendinize lütfen iyi bakın ve sağlıklı kalın. Bay bay.